Olabilir. Of, bu ne güzellik be hatun. El alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim. Aşığım oldum, vazgeçmeyeceğim. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri
Oyunun sesini bir tık kısabilir miyim? Çok yanlış yerde durdum, anasını satayım.
A mı?
Spike planted.
Öyle bir A oyunu yaptılar ki. Heh. Oldu. Okey. Bak ben alta attım chat o yüzden. Eylül abla.
A site'daki oyunun arkadaşlar. Info verin de koşalım hemen. Adamlar geliyor giriyor falan hiçbir şey yok.
No prisoners.
Yeterli bahane değil. Gümüş normal. Kanka yemin ederim Deathmatch'te çok güzel şey yaptım. Biraz önce oyuna girdim, orada da güzel oynadım. Ama.
Cutting their vision. Still in sight.
Ananı satayım. Ananın... Adam varını yolu bana kullandı.
One enemy remaining.
Ona da hiç vuramadım.
Okey. Bilmiyorum.
Get out of my way!
Telefona bakıyordum. Yemin ederim telefona bakıyordum. Atamadı ki. Mal.
Poor.
Var içeride de.
<laughs> Küfür ettim. <laughs>
Site'da biri 40 vurdum. Sky.
One enemy remaining.
Tagged and tagged.
Cutting their vision.
Birim bıçağı ters mi? Yo. Rusça bu arada çok güzel oluyormuş duyduğuma göre. Merak ediyorum aslında.
Still in sight.
Kameram var mı? Var mı kanka burada?
Kanka ses var da şu an yok.
Sky kapat.
Still in sight.
One enemy remaining.
I saw your secrets. They may be weak.
Gone here.
If they try something, I'll
Cutting their vision.
Bunu da koydular.
You will not kill
Don't risk. One enemy remaining.
Alt F4 atacağım. Acayip sinirim bozuldu, anladın mı?
Bıraktım B'yi.
Get out of my way.
Enemy spotted.
Diğer oyuna sola girmeyeceğim.
Found you.
Aynı adamlar denk gelirse
B var, B var.
Delireceğim ya. Mala bak, mala bak, mala bak. Eli kolu yok ya. Alamadıkları ele bakar mısın?
Last player standing.
Alamadıkları ele bakar mısın? Adam vurmadığım elle eli alamıyorlar bak, çıldıracağım ya. Bir de diyorlar ki yok ben şöyle bak.
Help a girl out, would you?
Almıyorum lan. Almıyorum. Hadi. Şu oyuna yemin ediyorum sola girilmez bak. Allah çarpsın ki sola girilmez.
Şunları el vermeyelim ya, çok basitler.
Gel.
City'deler.
Hayır. <laughs>
Satchel out.
Hayır. Efe Prime'le abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza Efe.
Blink and they'll catch up. Stay alert.
Hoş geldin, hoş geldin. Aa, elim kaydı, geri gittim.
92 vurmuşum lan.
Molly.
Var burada.
Still in sight.
Var kanka orada. Reyna sağa geçmiş olabilir.
Ya ben kolsuzum ya vallahi bak.
Olsun olsun. Dua et bana, ben vuracağım.
Görmedi, görmedi.
Dua et.
Haydi.
See the spike.
One enemy remaining.
Bizim takıma baksana.
İyi geceler, iyi geceler.
Aç aç.
We're here because we're the best. Don't.